Hepsi eski Türkiye güzeli. Bugünlere gelmeden önce arşivlerdeki yerini alan görüntüleriyle hafızalara kazındılar. Gerçekleştiren fotoğraf sergisiyle de yeniden gündeme gelen ünlü sanatçıların o yıllarına gidiyoruz.
Geçse de yıllar, solmaz ilk aşklar, bitmemiş bir şarkı gibi her zaman yaralar.
İşte yorgancı güzeli Gülben Ergen. İşte Türkiye güzeli Hülya Avşar. Ve 20'lik Sibel Can. Ünlü güzellerin arşivden çıkan fotoğraflarını hayretler içinde izleyeceksiniz.
Gider, hiç umrumda değil, benim farkım bu önümde değil.
Usta gazeteci Tahir Yaman'ın zengin arşivinden derlediği Türkiye Güzelleri fotoğraf sergisinde ortaya çıkardığı fotoğraflar gerçekten ilgi çekici. İşte o sergiden sizin için seçtiklerimiz.
Bir elimde cımbız, bir elimde ayna, umurumda mı ki bu dünya?
Arzum Onan'la başlıyoruz.
Yüzün hüznün yağmurlarıyla yıkansa bile sen en güzelsin.
Döneminin genç ve en güzel kızlarından biriydi usta oyuncu. Güzellik tacını dönemin ünlü spikerleri Jülide Ateş ve Defne Samyeli'nin elinden alırken çekildi bu fotoğraf.
En sevmediğin havalarda bile sen en güzelsin.
O kusursuz gülüşü hiç değişmedi. Yıllar geçti ama Arzum Onan hala çok güzel.
O tatlı gülüşünle kalbime çalıp gitme, bir bilen olur.
Sibel Turnagöl'ün Türkiye güzeli olduğu yıllardan bu fotoğraflar.
Canlı pek havalı, 24 saat yaşamalı.
Dönemin en güzel kadınlarından biriydi Sibel Turnagöl. Türkiye güzeli seçildiğinde başında tacıyla kimlerin yanına uğramadı ki?
Ben senin yerinde olsam ufak ufak uzarım, durmam pılımı pırtımı toplar giderim.
İşte Hülya Avşar ve Sibel Turnagöl'den bir anı. Bu kez Ajda Pekkan kutluyor.
Bakmam gözyaşına, bakmam bir dakika bile katlanmam, sevene zulmedeni ezer geçerim.
Sibel Can'a ayrı bir parantez açmak gerek. 20'li yaşlarında henüz. Şöhret basamaklarını tırmanmaya başladığı yıllar. Güzelliği görülmeye değer.
Daha neler amanın daha neler, amma da yaptın sen beni çantada Keklik var seni baldan.
Şebnem Dönmez'in kraliçe seçildiği yıllardaki fotoğrafları. Şimdiki görüntüsüyle arasında dağlar kadar fark var.
Seviyorum seni, farkında mısın?
Şebnem Özinal'ın havuzda kızlarla çektirdiği bu fotoğrafta sağ baştaki güzele dikkat.
Bu mudur, budur yürek her şeyi sana buyurur.
Ağzını kocaman açmış bu kızımız Seray Sever'den başkası değil.
Bu mudur, dokunmadan aşk lütfen duyurur. Kalp kalbe karşı değil kime ne, aşk mesele.
Türkiye'nin ilk balık etli güzellik kraliçesi olarak bilinen Pınar Altuğ. Bu anılar o yıllardan. Sizce de Pınar Altuğ 20 sene önceki halinden daha zayıf ve daha genç durmuyor mu? Demet Şener'in ilk ünlü olduğu yıllardaki haline bakın. Şimdinin iki çocuk annesi Demet Şener'le arasında dağlar kadar fark var.
Nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai. Se eu te pego, delícia.
İnanamayacaksınız ama bu kız Gülben Ergen'den başkası değil.
Sürpriz, adımızı göklere yazdırdım, aşkı da arasına.
Sinema Yıldızı yarışmasının birincisi Gülben Ergen'in o yıllardaki rakiplerinin hiçbiri ortada yok ama o zirvede.
Aşkı da arasına kondurdum, üstüne yıldız çaktırdım. Sürpriz, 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 sürpriz.
Ve Hülya Avşar, dönemin Türkiye güzeli Avşar kızı o yıllarda bir içim su. Türkiye güzeli tacını dönemin kainat güzelinin elinden alıyor bu fotoğrafta Hülya Avşar. Bir başka fotoğrafta bu kez Filipinler güzeliyle poz vermiş Avşar kızı.
Kimler yok ki sergide? Esin Moralıoğlu, Aydan Şener, Kayahan'ın kızı Beste Acar, Eyşan Özsim ve diğerleri. Hepsi hala ünlü, hepsi hala güzel.
Geçse de yıllar, solmaz ilk aşklar. Bitmemiş bir şarkı gibi her zaman yaralar.
Çek, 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 çek.
Gazeteci, yazar ve oyuncu İclal